Selamlar arkadaşlar. Binaural kayıt yapıyorum. Kulaklarınızı takın. Bakın sağdasınız, soldasınız. Şöyle iyice kısayım, iyi duyun beni. Güçlü bir ses farkındaysanız. Sağ ve solda duran şu siyah beyaz hoparlörleri dinlemiyoruz. Şu ortada süs gibi duran heykel var ya, onu dinliyoruz. Hoparlörün ismi Bowers and Wilkins Zeppelin Pro Edition. Bu bir premium wireless hoparlör. Yani Spotify Connect gibi, AirPlay iki gibi yollarla internete bağlanıp müziği stream eden, bu hoparlör özelinde sürücülerin çok kaliteli olduğu üç yollu bir hoparlör bu. Titanyum tweeter'lara sahip bir inç, iki tane stereo yani, e, iki tane yine üç buçuk inç midrange sürücüye sahip ve altı inç koskoca bir woofer'a sahip güçlü bir amfiye, iki yüz kırk watt çıkış gücüne sahip göz alıcı bir tasarıma, altındaki böyle ışığa ve bununla eşleşen bir fiyat etiketine sahip üst sınıf bir kablosuz hoparlör. Tekrar duyalım bu sefer yumuşak bir parçada. Sonra detaylara dalalım. Ya şimdi tamam, güzel parça da böyle biraz sıkıcı. <laughs> Gelin ben size bir kere daha hoplatayım. Şu bassları bir kere daha duydum. Bonus parça. Ee, sonra anlatacağım.
I ain't no rapper, I like money and I pop bitch. I ain't no rapper, I like money and I pop shit. A S crosses on my feet, drip down to Christian. Starting to think these niggas toes broke, they don't stand on business. These V Vs hit on my wrist, can't tell the time on it. I'm young and
Evet. Duyduğunuz gibi Zeppelin Pro Edition ve küçük all-in-one, yani nispeten taşınabilir bir kabin içerisinden gerçek bir hi-fi ruhu yaymaya çalışıyor. Evet, tabii ki şöyle ayrık sağ ve sol kanalın ayrı olduğu, arada metrelerce mesafe olduğu bir çift pasif stereo hi-fi hoparlör gibi değil tabii. Öyle bir iddiası da yok. Farkı ne? Böyle olduğu zaman tabii ki gerçek bir sahne algısı oluşuyor. E bu kadar devasa kabinlerin, sürücülerin bu kadar alana sahip olduğu kabinlerin birçok akustik avantajı var. E bunları daha iyi D A C'larla, amfilerle eşleştirdiğimizde zincirin iyice potansiyeli yükseliyor. Ama sürücüleriyle hi-fi bir hoparlör bu. Kabiniyle ve <laughs> sunumuyla değil. Tabii ki bir gerçek hi-fi hoparlör kategorisinde değil tabii. Ama sürücülere öyle. Buradaki tweeter'lar titanyum arkadaşlar. Yani Videonun başında da söyledim. Bowers and Wilkins'in en çok satan giriş seviyesi altı yüz serisi pasif hi-fi hoparlör altı yüz S üçten alınma bir tweeter bu. Orada titanyum tweeter'lar var. Bu da aynı o kardeşi gibi titanyum tweeter'lara sahip. Bunlar beklediğinizden daha çözünür davranıyorlar. Beklediğinizden daha detaylı davranıyorlar. Bu anlamda hi-fi ruhunu yaymaya çalışıyorlar bu küçük kabin içerisinde. Bunu söylemeye çalışıyorum. Buradaki stereo, bu enine geniş kabinde iki uç noktalara konulan titanyum bir inç tweeter'lar yakın mesafeden dinlerken e, buna benzer premium wireless speaker'lara kıyasla bir sahne oluşturuyor gibiler aslında. Yani böyle hoparlörlerden çok bir sahne algısı beklemiyoruz. Daha çok sanki bir üç yüz altmış derece hoparlör gibi sesi uzağa koyduğunuz zaman bütün odaya yayan karakterleri var. Bunlar gibi pinpoint bir resimleme sunmuyorlar. Ama yakın mesafeden dinlerken bir kol genişliğinde olan bu gövdeden iki uç noktaya yerleştirilen stereo tweeter'lar sayesinde bir resimleme, bir sahne alabiliyoruz. Bundan bahsedebilirim. Yani bazı mesela toplu daha küçük kabine sahip stereo olsa da premium wireless speaker'lardan hiçbir sahne alamazken burada bu avantajdan biraz bahsedilebilir. Ama bu tweeter'ın en büyük avantajı kesinlikle performans. Yani bu tweeter basit bir Bluetooth hoparlör çözünürlüğünde değil. Böyle bir hi-fi vari bir çözünürlükte. Bunu hissetmeye çalışın. Bununla birlikte burada iki adet üç buçuk inç midrange sürücüsü var. O da şuralarda konumlanıyor. Ortada da altı inç koskocaman, mesela buradaki sürücüler beş inç woofer'lar var burada, üç tane. Tabii kabin çok daha büyük olduğu için çok daha fiziksel baslar üretiyor, o ayrı, ama buradaki altı inç sürücü toplamda iki yüz kırk watt gücündeki Class D amfi ile birlikte burada ciddi verimli ve güçlü, modern ve iyi bir amfi kullanmışlar diye seziyorum ben. Çünkü bu hoparlör herhangi bir insanoğlunun standart yirmi metrekare bir salonda isteyebileceği ses seviyesinden birkaç basamak yukarıda maksimum ses seviyesi dinamik bir parçada açıldığında panik yapıp kısacağın bir ses seviyesine çıkabiliyor bu sürücüler net bir şekilde bozulmadan bu amfi sayesinde. Bu etkileyici. Tabii ki bu ilk defa duyduğumuz şaşılacak bir şey değil. Örnek veriyorum, Devialet Phantom bir konuşuyorsak e, uzayda herhalde az çok aynı hacmi kaplıyorlardır. Tabii o Türkiye'de dört kat daha pahalı. iki yüz yirmi bin liralık bir hoparlörden bahsediyorum. Mono haliyle. Stereo almak istersen dört yüz kırk bin lira. Eğer bir bundle fiyatı yoksa bilmiyorum. Ama tabii iki bin iki yüz watt oluyor. İşte ilk defa mı söylüyorum? Mono hali bin yüz watt. O da üç yollu bir hoparlör. Bu da üç yollu bir hoparlör. Ee, o da bir premium wireless speaker diyebileceğimiz ama artık bu sefer işte stereo halde çok daha güçlü. Korkunç derecede güçlü. Bu sefer cidden korkunç yani. yüz sekiz desibel S P L'lere ulaşabilen bir yapısı var. Bu büyük ihtimalle doksan altı doksan sekiz desibellerde falandır. Bakmayın, on desibel büyük fark ediyor.
İkisi de e, bu anlamda bir odaya fazlayken o işin ciddi şov boyutu, harbiden şaşırılacak boyutu. Bu da herkes yetecek çok etkileyici bir boyut. Sürücülerin teknik performansıyla, bu kabinin amfisiyle, sürücüleriyle, bunu yapabilmesiyle, çok güçlü, çok dinamik çıkışıyla teknik performansı bu anlamda etkileyici. Tonal karakterine geleceğiz. Orada eleştirilerim var. Şimdi Zeppelin ailesi, size bir Excel'de tarihçesini çıkarttım. Biraz ekran kaydımı başlatacağım. Yeni değil arkadaşlar. Pro Edition yeni, iki bin dörtte çıktı. Ama Zeppelin ailesi Bowers and Wilkins tarafında iki bin yediden beri üretiliyor. Yani ben küçüklüğümden beri ne zaman bir Bowers and Wilkins Store'a gitsem, ne zaman Trio'ya gitsem, lise yıllarımdan beri, artık bu noktada on küsür sene oldu. Hep bir Zeppelin vardı orada. Ama farklı nesilleri vardı. İşte Pro Edition şu ana kadarki en iyi Zeppelin ve en yeni Zeppelin. Ama gelin Zeppelin ailesinin geçmişine, bu ailenin tarihçesine bir bakalım. Bakın burada görüyorsunuz, yani bu anlamda iki bin yediden beri üretilen bu hoparlörün bu tasarımına, tasarım hep çok benzerdi, biraz farklı olsa tabii. Hep şu enine geniş uzun Zeppelin yapısı ikonik bu anlamda. Yani, e, bizim bir üst neslimiz, babalarımız bile bu hoparlörü büyük ihtimalle kendi gençliklerinde gördüler. Yani bu Zeppelin tasarımının ilk görücüye çıktığı yıldan bu yana neredeyse artık yirmi sene olmuş. İkonik. Şimdi iki bin yedide ilk tanıtılan modelde bir iPod doku vardı. Baya eski iPod'lar var ya, bende de var bir tane ama arkası ayrıldı böyle. Hard disk bölümü çıktı. Takamadım da. E, eskiden çok kullanıyordum. Hatta kaç? altmış dört gigabaytlık modeldi ama o zamanlarda çok şeydi benim çocukluğumda. Büyüktü hafızası yani, bir sürü M P üç koyuyorduk içerisine. Farklı farklı böyle. Çocukken kullanıyordum onu. Ee, işte onlar oturtuluyordu. O zamanlar popülerdi o. Mesela çoğu Bose modelinde de iPod dock'lu tasarım vardı. Bose'un da böyle premium wireless speaker kategorisinde o zamanlarda stream yeteneği yoktu bunun gibi ama bir sürü hoparlörü vardı. Hatırlıyorum yani. Çok popülerdi o zamanlarda. Sonra Zeppelin Mini tanıtılmış iki bin dokuzda. Daha küçük bir kasa ve dönebilen doku varmış. Zeppelin Air tanıtılmış. İlk defa AirPlay desteği gelmiş. İlk defa bir stream yapabilme özelliği gelmiş. Ama yine iPod doku var. Sonra iPhone beş uyumlu telefonunuzu takabileceğiniz doklu versiyona geçiş yapılmış. E, Zeppelin Air'da Lightning Connector revizyon diyor burada. Zeppelin Wireless tanıtılmış, sonra dock tamamen kalkmış. Bluetooth aptX desteği gelmiş ve işte AirPlay, Spotify Connect desteğiyle artık günümüz modern Zeppelin özelliğine, akıllı stream yapabilen yapıya yaklaşan yapıyı ilk defa iki bin on beşte görmüşüz. Sonra uzun bir süre sonra, tam altı sene sonra şu anda da satılan Zeppelin iki bin yirmi bir çıkmış. Tamamen kablosuz, yeni nesil, Alexa desteği var, AirPlay iki var, aptX Adaptive desteği var Bluetooth tarafında. Yine Spotify Connect'te vardır onda da. O ürünü bizzat incelemesem de öyle düşünüyorum. Şimdi Zeppelin McLaren Edition, McLaren Edition biliyorsunuz, e, Bowers and Wilkins'te çoğu üründe olan bir şey. Mesela burada P X D S üç var videonun başından beri.
Abisi P X sekiz McLaren Edition size defalarca kere gösterdim. Arkamda duruyor çekmecede. Bununla birlikte P I sekizin de mesela McLaren Edition'ı var. Yine Zeppelin'de olmuş işte. Zeppelin Pro Edition bu ikisine kıyasla en büyük farkı aslında titanyum tweeter'lar. Yine geliştirilmiş bir D S P'den bahsediliyor. İçindeki işlemci geliştirilmiş ve yeni renkler var. Ekran kaydımı başlattım. Bowers and Wilkins mobil uygulaması üzerinden Zeppelin Pro Edition'a basit bir equalizer yapabiliyoruz. Bu bir eleştiri, buraya geleceğim. Ve gövdenin altındaki bu R G B ışığı ambiyans ışığının rengini ve parlaklığını değiştirebiliyoruz. En eğlenceli kısım burası, gelin göstereyim. Bakın şu an yeşil ışık var ki e, Zeppelin Pro Edition bej rengine bence yakışıyor. Mesela diğer yakışan ışıklardan bir tanesi şu mavi. Başkası şu yine bej rengi ışık çok güzel. Mesela beyazın sarıya doğru kaçan tonlarının beş farklı rengi var. Şuradan şöyle başlıyor. Sıra sıra hepsini ilerleteyim. Mor ilginç duruyor. Böyle mor pembe arası bir şey. E bu ışıkla birlikte daha çok öne çıkıyor. Bulunduğu ambiyansı iyice zenginleştiriyor diyebilirim. Işık güzel bir eklenti olmuş. Şimdi buradaki equalizer arayüzünü eleştirmek gerekiyor. Bu hoparlörün default ses karakterinin benim duyumuma göre ve benim zevklerime göre bence bir equalizer'a ihtiyacı var. Bu hoparlör biraz kapalı çalıyor, karanlık çalıyor biraz. Neresi kapalı? Mesela tizler aslında öyle değil. Biz burada şimdi burada treble bölümünü artırarak bunu çözeceğiz. Eleştiri bu zaten. Ama aslında üst midler şöyle bir iki dört kilohertz arası bölgede bir kısıklık var. Ekstra ama. Bir kapalılık, perdelilik var. Hal böyle olunca netlik, berraklık, şeffaflık biraz etkileniyor. Evet, biraz V karakterli, genel kullanıcıya yönelik bir ses karakteri sunmak istemişler. Bassların ve tizlerin önde oldu, midlerin biraz geride oldu. Lakin bu hoparlör daha fazlasını yapabilecek bu hoparlör. Biz burada uygulamada treble yazan yeri, tizleri bir dört buçuk desibel falan arttırdığımızda, bassları da isterseniz sıfırda veya birde tutabilirsiniz. Daha fazlasını kaldırabiliyor ama biz ses karakterinden biraz şaşmış oluyoruz. Buradaki Q değeri çok geniş olduğu için aslında evet tizleri oynamış oluyoruz ama frekans alanının büyük bir bölümünü etki ettiği için bu iki bantlı equalizer, e, sorunu yüzde yetmiş çözüyor. İstediğimiz seviyeye geliyor az çok hoparlör. Yani karanlık bir seviyeden açık, ferah, enerjik bir seviyeye, ferah demeyeceğim. Ferah değil ya. Daha açık, en azından netliğin geri alındığı, perdenin kalktığı bir sese ilerliyor. Güzel, biz bunu çözüyoruz. Zaten buradaki beklentimiz kritik dinleme yapacağımız analitik bir sunum, detay odaklı bir sunum, netlik odaklı bir sunum değil. Bir hi-fi çift pasif stereo hoparlör gibi değil, aktif stereo hoparlör gibi değil. Lakin yine de biz sonuçta dengeli bir ses almak isteriz, değil mi? Bu tek bir kabin all-in-one sistem olsa da bütün odaya yaysa da bu sesi almak istediğimiz ses bu. Buradaki ses öyle değil. Bu kapalı perdeli bir ses. Bunu buradaki equalizer ayarıyla açmanızı ben öneriyorum. Burada dört beş desibel alana getirdiğiniz zaman bu treble'ı açılıyor. Teknik performans olarak tekrar tekrar söylüyorum. Bir daha söylemekten gocunmam. Tweeter'lar etkileyici. Çok çözünürler, çok detaylılar.
Bu kategoride bir hoparlöre göre mutlu olacağımız bir tweeter performansı var. Woofer'ı keza öyle. Orta frekans sürücüsü, şöyle bir örnek vereyim. Woofer'ın kendi alanında başardığı şeyle ve tweeter'ın kendi alanında başardığı şey kadar öne çıkmıyor bence. Biraz da orta frekansların kısıldığı bir D S P ile karşımıza çıktığı için bu hoparlör. Böyle çok onun performansını hissetmiyoruz. Okey, güzel bir sürücü ama öyle tweeter'ın etkileyiciliği kadar, woofer'ın bu kabinde tek bir woofer'ın bu kadar yoğun basla üretmesinin etkileyiciliği kadar etkileyici bir orta frekans cevabı yok. Ama şöyle dedirtiyor. Bunu dedim ben. Keşke bir H D M I A R C girişi koysalarmış da burada yakın çekimlerde gösterdiğim ya T V'min ortasına koydum. Bir soundbar vari, soundbar formunda ama bir soundbar'dan daha kaliteli bir T V hoparlör olarak da arada kullanıp keyif alsaymışım dedim, çok güzel olurdu. Bu bir keşkelerden bir tanesi mesela. Niye? Çünkü mesela Sennheiser Ambeo Plus'la kıyaslayalım. Kanalda en son incelediğimiz soundbar o. Bundan daha pahalı. Ee, tabii o çevresel bir sürü sürücüsü var. Baktığın zaman bu daha çözünür. Tweeter'ları kesinlikle daha iyi. Baktığın zaman bu daha kesinlikle daha yoğun bas üretiyor. Hem de iki kat farkla. Acayip bir bas cevabı var. Daha yüksek ses seviyelerine ulaşabiliyor. Ee, diyalogları onun tabii bir center hoparlörü falan var. Biraz da odaklı gelebiliyor ama buradaki diyaloglar woofer'ın ve tweeter'ın da etkisiyle daha detaylı. Ve her şeyden önemlisi daha dolgun, daha e, güçlü, erkek vokallerin daha gerçekçi olduğu, daha fiziksel bir karakterde. Daha büyük diyalogları var. Bu anlamda diyaloglar da zevkli. Yani bu bir T V hoparlör olarak kullanılır da H D M I olsaydı. Bunu daha fazla konuşmaya yok çünkü yok. Sadece bir wireless hoparlör. Bu hoparlörden biz sonuçta kritik bir dinleme, analitik bir dinleme yapmayacağız karşısına oturup böyle. Bundan istediğimiz şey güçlü sesiyle, kaliteli sesiyle ve dengeli sesiyle oda içerisine kaliteli bir müzik yayması ve durduğu yerde gösterişli, güzel bir şekilde odayı süslemesi. Bir sanatsal obje olarak, müzik çalan bir sanatsal obje olarak bizi mutlu etmesi. Böyle eğlenceli bir şey. Ee, ama bunu yaparken dengeli olmasını isteriz. Kendi ses karakteri bence pek dengeli değil. Bunu bu ayarlarla dengeli bir hale getirebiliyorsunuz. Malzeme kalitesi ve finishindeki detaylar, gerek tuşlar olsun, metal gövde ve ayağı olsun, dokunduğunuzdaki sağlamlığı, hem görünüşü hem de dokunma hissiyatıyla kaliteli bir varlık olduğunu hissettiren premium bir hissiyata sahip Zeppelin Pro Edition. Bunu ancak kendiniz dokunduğunuzda daha iyi anlarsınız. Mesela öndeki şu kumaş ee, akustik olarak şeffaf, Bu kumaş ızgara yine oldukça kaliteli hissettiriyor. Her şeyle premium. Duyduğunuz gibi gördüğünüz Zeppelin Pro Edition Hi-Fi sistemlerin yerini almak için değil, modern yaşam alanlarında estetik, pratiklik ve güçlü bir ses deneyimi sunmak için var. Bunlar eğlenceli aletler. Bir yandan evin ortasında heykel gibi duran tasarımıyla gözünüze hitap ederken, diğer yandan kablosuz bağlantı seçenekleriyle günlük kullanımda hayatı kolaylaştırıyor. Spotify Connect veya AirPlay iki üzerinden tek dokunuşla bir salonu doldurur, çözünür bir ses yayması tabii ki çok keyifli. Eğer aradığınız şey hem tasarımıyla bir sanat objesi gibi duran hem de küçük bir kabinden şaşırtıcı derecede güçlü bir ses çıkartan bir hoparlörse Zeppelin Pro Edition bu kategorideki güçlü adaylardan biri.